Sen kırmızı yanaklarından inşaat sektörünün duayenine akıl mı öğretiyorsun lan?
Ya tabii değil mi? Hadsiz. Selahattin. Bizim Zor Bey abi var ya. Ne zaman bir eleman çılgın atmaya başlasa onun yanında hemen böyle bir konsomatris falan kovuyor. Hani gözümü kırpmadan eleman çıkarırım hesabı.
Ha, ulan ibret için adam kova kova kimse kalmaz.
Kız onları yalandan işe alıyor, akrabası falan.
Ha, uyanığa bak.
Ha? Bir gün sonra yalandan bunu böyle tekme tokat bir kovuyor. Ama var ya, o anı görünce az solist bile hemen hizaya geliyor anam.
Ya solist sensin.
Evet. Vallahi ben komple hizaya geliyorum, ne yalan söyleyeyim.
Tülay, sen biliyorsun ya üç kağıdı.
Yok Selahattin öyle bir kovuyor ki o kovmanın simülasyonu bile etkili.
Ha, simülasyon. <laughs> Entel Ahmet mi öğretiyor sana bu lafları?
A- Ahmet? Yo Ahmet. Ben Ahmet nerede bilmiyorum ki ben. Ahmet nerede?
Bana ne? Neredeyse nerede?
Alışır acı çekmelere, can dayanmaz yeni sevmelere.
Ne haber?
İyi. Ne, ne yapıyor?
Hiç. Öyle bir çıktım işte.
Ha.
Tülay, e, konsomasyon falan yapmıyorsun değil mi?
Yok, yok.
Ben senet verecektim senin patronlara. Her şey hazırdı ama aradım açmadın.
Ahmet gülüm, vallahi benim borcum bitti. Oradan buradan buldum onu ben kapattım. Bir tek şarkı okuyorum şu an.
Ha, iyi sevindim. Vallahi içim içimi yiyordu.
Yok yok, her şey okey.
Evet. Ee, iyi görüşürüz o zaman.
E, görüşelim.
Değil mi?
Ha?
Ama telefonlarımı açmadın. Ben çok özledim.
E. <laughs> Ya, değil mi? Ne bu böyle arama yok, sorma yok.
Ha. Kanlı mıyız biz ya?
Abi biz, kız biz birbirimizin en yakınıyız.
Öyleyiz. Öyleyiz değil mi? Evet.
<laughs> Bizim kalplerimiz hep bir.
Güzel şarkı bu.
Ondan gidemiyorum ben de burada ta takıldım kaldım şarkıdan.
Ne diyor bu ya?
Müstakbel gelininiz elimizde, gelininizi uygun bir fidye mukabilesinde size teslim etmekten şeref duyarız.
Ne olacak böyle?
Ne rehinesi ne fidyesi lan? Teksas mı burası? Sen benim ellerim nerelere kadar uzanır biliyor musun?
E işte o pamuk eller pamuk ceplere uzanırsa bizim de gayemiz o beyefendi. <laughs>
Bırakın lan Zerrin'i! Ne para istiyorsanız vereceğiz!
Aşkım, aşkım kurtar. Kesecekler bunlar beni.
Zerrin, senin yükselenin ikizler miydi?
Hayır.
Allah Allah. Merkür ters de şu aralar. Ondan dedim.
E, lafınızı balla keserekten. E, biz şimdi e, hanımefendinin iaşesi olsun, ibatesi olsun elimizden geldiğince her türlü hizmeti vermekteyiz. Ancak yaşamsal fonksiyonlar olaraktan bir garanti veremiyorum. E, çünkü benim yetkim değil. O olaya başka bir arkadaş bakıyor.
Ne diyor bu ya? Elektrik süpürgesi satar gibi.
Bir milyon dolar vermeseniz kız bıçak kıyması diyor.
Parayı hazırlayın, arayacağız.
Bak, Zerrin'ime bir şey olursa ben vallahi ölürüm abi.
Ya bir şey olmaz. Bu Zerrin bu. Çeteyi dağıtır vallahi.
Bilmiyorum ya vallahi.
Sen merak etme. Hem o aile parayı verir. Olmadı adam tutar gider basar orayı.
Öyle mi diyor?
Tabii. Bak gör Zerrin yarın öbür gün gelir buraya. Ayağını altına alır abartı abartı anlatır. Vay ya vay ya vay ya.
Ay. E artık bir sene onu dinleriz öyle. Ahmet.
Hı.
Sen gitme. Ha, gitme bir yere, burada kal. Ha?
Buradayım tabii canım. Hep yanındayım ben.
Allah belanı vermesin Zerrin. Ömrümden ömür gitti. Oh, gözümüz aydın. Kız, sen niye ağlıyorsun bacım?
E, sinirleri boşaldıysa.
Yok bir garip ağlıyor. Gülüm sen niye içli içli ağlıyorsun? Bak, bak biz Ahmet'le bugün senin olayını kutlamaya çıkacağız. He? Gelsenize.
Dinlensin onlar bence ya.
He, konsere gidiyorsunuz. İyi, iyi. E, tabii, açılırsın. Ha, oldu. Hadi görüşürüz. Gelmiyorlar. <laughs> İyi, kaldık mı birbirimize?
İyi işte. Aman. Ediyle büdü.
<laughs>
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.